Bir e, sempozyum düzenliyoruz. Önleyici Güvenlik Araştırmaları Sempozyumu. E, çünkü e, Türkiye'de suç konusunda, suç işleme konusunda e, çok kafa yoran bilim insanlarımız var, hocalarımız var, araştırmacılarımız var. Bunlar bu konuda bir çaba gösteriyorlar. Biz bunları yirmi altı yirmi sekiz Eylül tarihlerinde iki bin on üç yılında Karaman'da üç gün misafir edeceğiz. Bir bilimsel ortam oluşturacağız ve o katılımcılar, akademisyenler, araştırmacılar, uygulamacılar, bütün o paydaşların tamamı konuşacağız.
O konudaki şeylerini bildirecekler. Onu da hocam o zaman konuşuruz. Şimdi süreden dolayı ben bir de müdürümüze de bir söz vereyim.
Peki.
Ee, şimdi suç önleme projeler aslında bir konseptlerin bütünü, bir projeler silsilesi. Ee, başlarken ki asıl amaç e, toplumun en önemli unsuru bu aktörlerin kendilerini ne kadar güvenli bir ortamda yaşadıkları hissine sahiplerse kendi hayatlarının kalitesi de o kadar yüksek oluyor. Bu kaliteyi arttırmak adına insanların bir suça maruz kalma korkusundan bahsediyoruz. Suç korkusundan diye bir suçtan bahsediyoruz. Ne kadar az suçtan korkarak yaşayabiliyorsa insanlar hayatları daha o kadar kaliteli oluyor. Bunun için de suçların oluşmadan engellenebilmesi için bir takım faaliyetler yapılması gerekiyor. Suç işlemek de işlememek de aslında öğretilebilen bir davranış. Öğretilebilir bir davranış. Bu düşünceden hareketle e, biz yola çıktığımızda suçlar işlenmemesi için, ön, işlenmeden evvel önlenebilmesi için neler yapabilirizin kaygısıyla çalışmalar yaptık Sayın Valimizin talimatıyla. Ve bunu yaparken e, dedi ki biz aslında bu suça daha çok maruz kalmaktan korkan vatandaşlarımız, toplumun tüm aktörleri bu konuda ne düşünüyorlar? Yani sorunun, hastalığın gerçek teşhisini nasıl yapabilirizin kaygısıyla yola çıktık ve tüm aktörlerin görüş ve önerilerini istedik. Bu e, doğru teşhis yaparsanız, doğru tedavi yaparsanız, koruyucu hekimlikte olduğu gibi koruyucu, hekim, koruyucu hekimlik normal hekimlikten ne kadar daha kolay ve sancısızsa suç işlemeden evvel engellenmesi de suç işledikten sonraki süreçlerden daha az masraflı, daha sancısız ve daha kolay olması mümkün. Bununla ilgili
E, müdürüm o zaman bir pro şey de verelim, internet adresini de verelim isterseniz.
evet, evet, evet.
Yani süremizi doğru değerlendirmek istiyorum. Siz, siz buyurun verin isterseniz. Nereye gönderebiliriz?
Bunu bunu suç önleme projeleri nokta com isimli internet sitesine direkt giriş yapabilirler. Normal kendileri bizimle ilgili destek ve katkılarıyla veyahut da eleştirdikleri konularla ilgili yorumlarını yapabilirler. Ancak bu projelerini de bize orada üyelik, e, ücretsiz üyelik yaparak projelerini dijital ortamda veyahut da posta yoluyla gönderebilirler. Sitemizi arkadaşlarımız, vatandaşlarımız kontrol ettikleri zaman oradaki birçok açıklayıcı bilgiyi e, sormak istedikleri soruların tamamına neredeyse ulaşacaklar. Biz o gelen soruları, yorumları da anında bunu proje ekibi tarafından cevaplandırılmakta. Bu suçun önlenmesi, koruyucu hekimlikten bahsettik.
Teşhisi de tedavisi de önemli. Ee, kalp doktoru göz damlası yazmaz. Biz gerçek hastalığın gerçek sebeplerinin tespitini vatandaşımızdan sorarak öğrenmek ve gerçek çözümlerini üretmek istiyoruz. Bu konuda eski hükümlülerimizin, özellikle gençlerimizin suç işlemeden evvel bir kez daha düşünmelerini teşvik etmek amacıyla Geçmişimden ve Geleceğimden Kaybettiklerim isimli projemize desteklerini önemsiyoruz. Hiç kimse ama hiç kimse, akademisyenlerimiz, vatandaşlarımız, kolluk kuvvetlerimiz, her kesim benim fikrim küçük veya büyük demeden, önemli veya önemsiz demeden en ufak fikri kendilerince bizim için çok önemli olduğunu farkında olarak ve destek vermelerini istiyoruz.
Bakalım, biz de sonucu merakla bekliyoruz. Çünkü hep burada suç işlendikten sonra biz evet. e, bu konuyu işliyoruz.
evet.
Mühim olan o suçun işlenmemesi.
evet. Evet.
E, ben emniyetin de bu konudaki çalışmasını açıkçası çok, son derece önemsedim. E, bekliyoruz değil mi bize? Ben de projeyi nasıl kazanılacak, kim kazanacak merak ediyorum.
e, hani, E, adli olgularla uğraşan adli tıp e, mensubu biri olarak e, hani İstanbul Tıp Fakültesi ve adli tıp olarak elimizden gelen hani bu projenize destek vermekte isteriz.
evet.
Çünkü gerçekten toplumun hani suç işlenmeyen bir toplum olmasını sağlamak çok çok önemli.
Evet. Evet, bu alkışlar size efendim. İnşallah yarışma sonrasında da tekrar beraber olur.
Tabii.
Ee, bu fikirleri de değerlendiririz. Kitabı da buradan tanıtırız. Peki reklamlara girelim.
Arnika Bora üstün tasarımıyla Türkiye, Avrupa ve Amerika'da ödüller aldı.
Siz böyle birbirinize destek olduktan sonra dertmiş, sıkıntıymış, hepsi bize vız gelir.
Ben şu an burada mutluyum.
Her şeyi anlatacağım Bahar'a.
Atacağım seni aşağı. Öldüreceğim.
Ben bu yüzüğü bir daha ömrüm boyunca çıkarmayacağım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Benim için üzülme. Yarın akşam A T V'de.
Paketinizi aşıyor musunuz?
Her ay e, konuşma performansı değişik olabiliyor yani güncel hayat koşullarında.
Paket bitince azar azar ilave gelse nasıl olur?
Harika olur.
<laughs> Çok çok daha iyi olur.
Sizi dinledik. Paketiniz her koşula uyum sağlasın diye otomatik özelliğini geliştirdik. Artık paketim yetecek mi, aşacak mıyım derdiniz kalmayacak, kafanız rahat olacak. Siz de otomatik yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Bu fırsatı kaçırmayın.
Böyle şeyler Turkcell'de olur.
Roket havalanıyor. Ateşleyici bakışlara hazır olun. sekiz kat daha fazla hacim. Yeni Roket Maskara Maybelline New York'tan.
Roket teknoloji.
Süpersonik fırça. Anında dev hacim.
Topaklanmaya son.
Pürüzsüz ve dolgun kirpikler. Yeni Roket Maskara.
Belki de sırrı Maybelline.
Türkiye'nin bir numaralı makyaj markası.
Zırlamasıyla, fırlamasıyla, uçanıyla, kaçanıyla, o son dakikasıyla, tertibiyle, düzeniyle, şakasıyla, dalgasıyla, tüm samimiyetiyle. Hayat güzel, farkındayız. Çünkü hep yanındayız.
Oğullarımla ben güneşin keyfini çıkarmayı seviyoruz. Ama çamaşırlar sevmiyor. Çünkü kokularını kaybediyorlar. Artık bunun için bir çözüm buldum. Yeni Vernel Max'ı keşfettim. Isıya dayanıklı ferahlık incileri harika bir koku yayıyor. Üstelik çamaşırlarınızı dışarıda kurutsanız bile her gün harika bir ferahlık yaymaya devam ediyor. Hem de yedi güne kadar. Deneyin, siz de bu ferahlığı seveceksiniz. Yeni Vernel Max. Vernel'in sevdikleriniz için en iyisi.
Somfy konfor paketleriyle panjurlarınız ister tek bir dokunuşla, ister güneşe ve zamana göre otomatik olarak ayarlansın. Somfy motorlu panjur sistemleri.
Bu pis suda çamaşırlarınızı yıkar mısınız hanımlar?
Her yıkamadan sonra bir sonraki yıkamaya kadar makinenizin dibinde böyle kirli bir su kalır. Şu kire bakın.
Seher Hanım, makineniz dışarıdan temiz görünüyor ama içi kirliymiş.
İçine bir de buradan bakalım. Yeni Calgon ikisi bir arada kireci önler. Üstelik kirlerin birikmesini engelleyerek makinenizi temiz tutar.
Tıpkı Gül Hanım'ın makinesi gibi. Her yıkamada yeni Calgon ikisi bir arada kullanın. Çünkü temiz makine temiz çamaşırlar demek.
Ay yerim ben onu yerim.
E yersin tabii. Enfes kaymaklı dondurması, çıtır çıtır külahı ve gerçek çikolata kaplamasıyla Hobikon herkesin dilinde. Yeni Hobikon, lezzeti boyundan büyük. Ülker Golf'ten.
Yeni Veet Easy Strip ağda bantları bir buçuk milimetre kısalıktaki tüyleri bile alır. Böylece tüylerin uzamasını beklediğiniz günler azalır, bacaklarınızın pürüzsüz olduğu günler artar. Her günü etek günü yapın. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Boğaziçi'nde elektrik, elektronik bölümünü bitirmiş. on yıl kadar Amerika'da yaşamış. Sonra Türkiye'ye dönmüş. Şu anda on beş bin lirası var. Dörtte jokeri var. Hiç joker kullanmadı şu ana kadar. Bakalım nereye gidecek bu yarışma? bir milyonluk soruyu görebileceğiz.
bir milyonluk soruyu görebilecek mi?
Oturup rahatça yemek yiyecek vaktiniz yokken tarife detaylarıyla uğraşacak, zar zor uçağa yetişirken yurt dışı paketine kafa yoracak ya da zaten işiniz başınızdan aşkınken müşteri temsilcisini bekleyecek vaktiniz var mı?
Arkadaşlar bitmeyecek bu. Oho.
Bunca koşuşturma arasında bir de telefonunuzla ilgili sorun yaşarsanız hayat durur. Hayat hiç durmasın diye Vodafone Red'de beklediğinizden fazlası var. Mesela dolu dolu bir tarifeniz, yurt dışındayken de Türkiye'deymiş gibi konuşma imkanınız ve özel müşteri temsilciniz var. Siz de gelin Vodafone Red dünyasıyla tanışın.
İyi günler, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ha, merhaba.
Zeynep Hanım şu anda çorba yapıyor. Artık çorbalar Philips Çorba Ustası'nda. Siz sadece malzemeleri bütün bütün atın, gerisini ona bırakın.
İyi ki Philips mutfakta.
Dolu dolu Vodafone Red dünyasının tarifeleri de dop dolu. Mesela yetmiş dokuz liralık Vodafone Red tarifesinde her yöne dört bin dakika, iki bin S M S ve iki gigabayt internet var. Üstelik Vodafone'lular ve sabit hatlarla da sınırsız konuşabilirsiniz. Siz de gelin Vodafone Red dünyasıyla tanışın.
Mandalina?
Yedi gün. Tadıyla, kokusuyla aklını başından alır. Yedi gün meyve bahçesinden.
Hazır mıyız? Başla.
Geniş yüzeylerdeki kirleri ovalamaya stop! Yeni Cillit Bang aktif köpük. Türkiye'de bir ilk. Ekstra geniş püskürtme açısı ve kirlere tutunan köpük formülüyle en fazla alanı en az zahmetle temizlersiniz. Durulayın yeter. Yeni Cillit Bang aktif köpük. En fazla sprey alanı, en az zahmet.
İkili gofret geldi mi abi?
Oho geldi gitti. Önünü alamadık. Nasıl yiyor millet? Sıralara girdi vallahi. yüz kilometre sıra oldu burada. Torku gofret bu ya.
Yani var mı?
O var da sen neredesin?
Torku gofret taze geldi. İçi karamel ve fındık kremalı, dışı çıtır gofretli. Bir sürü de çeşidi var. Hemen dene.
Avon'dan yeni Color Trend makyaj serisi. Günün her anı, her duygusu için yeni bir renk, yeni bir sen. Kendini ifade etmen için yeni Color Trend makyaj serisi. Sadece Avon'dan. Avon temsilcinizi arayın.
Color Trend hayatının her anına renk ve eğlence katıyor. Sen de benimle tanışmak ve eğlenceli bir gün geçirmek istersen
Facebook'a gir, Color Trend'in yüzü olma şansını yakala. Avon, her şey kadınlar için.
Sen soruları bil, kapılar açılsın. Partnerin ödülleri toplasın. Ama dikkat et, kapılar kapanmasın. Kapanmadan kazan, yakında A T V'de.
Arnica Bora iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında tüm kategorilerde satış rekorları kırdı.
Broşürde bir sözümüz var. Bunu da okuyayım. Hafta sonuna giriyoruz. Ee, iyi hafta sonları diliyorum tabii ben bütün izleyicilerimize. Mevlana'nın Mevlana'dan bir alıntı yapmışsınız. Çok güzel.
Evet.
Bu her birimiz için başka başka konularda da aslında geçerli. Kaç kere yoldan dönmüş olsanız, kaç kere yoldan döndürülmüş de olsanız, dünyanın bütün günahını taşıyor da olsanız, hayatınızdaki her şeyden kendinizi suçlu hissediyor da olsanız, kendinizin yüreğiniz tarafından kabul edileceğine inanmıyor olsanız da, siz yine de kendinize, yüreğinize yürüyünüz. Hiç kimse size inanmasa da siz kendinize inanın.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten. Nurlar içinde yatsın. Yani hiçbir zaman geç kalmıyoruz.
Evet.
Ee, ayrıca bu projeyi önemseme nedeni de şu. Eğitime önem vermek zorundayız. Herkes orada gitsin kendi kendine üniversite okusun değil. Eğitimcilerden faydalanacağız, üniversitelerden faydalanacağız, üniversite öğrencilerinden faydalanacağız. Onları hayatla buluşturacağız. Hem iş imkanı da tanıyacağız hem de biz de eğitimli insanlardan faydalanacağız. O yüzden e, burada kendi dalındaki uzmanlarımız var. O yüzden bu projeleri ben çok önemsiyorum.
Teşekkür ederim.
Üniversitelerin, öğrencilerimizin katkılarını son derece önemsiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
E, suç önleme projelerinde de Deniz Yıldızı hikayesi, bir kişi dahi suç önlemekten, yani suç işlemekten eğer önlenebilirse bir kişinin dahi kar kardır. <coughs> O yüzden e, şöyle düşünmeyin, ben bunu düşündüm ama bunu herkes düşünür diye de düşünmeyin.
Hayır.
E, bence bu yarışmaya fikirlerimizi gönderelim.
Çok önemli bir proje, çok önemli bir proje. Ben bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlarımızı Sayın Hocamın ve Sayın Müdürümün şahsında kutluyorum ve başarı dileklerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok önemli bir proje.
Sağ olun. Sağ olun.
Peki efendim, iyi hafta sonları diliyorum. Ee, Ahmet'in röportajını tabii giremedik ama pazartesi günü başka röportajlarımız da var. Pazartesi günü devam edeceğiz. Süre durumumuz var tabii. Süremizi de doğru kullanmaya çalışıyoruz ama başka